Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Kalbur ile su taşıdım, bir bahçe bile sulayamadım. Buğday ektim, arpa bitti. Keçilerim sarpa gitti. Ne talihsiz insanmışım, zemheri soğukta ateş başında bitti. Ne yapıp da avunayım derken dilim bu masala yetti. Bir varmış bir yokmuş. Kaf Dağı'nın ardında bir köyde yaşayan üç arkadaş varmış. Üçünün de birbirlerinden farklı muratları varmış. Muhabbet ederken birbirleriyle dertlerine derman olmaya çalışırlarmış sözleriyle. Ama artık söz de yetmez olmuş muratları için. Muratları içlerinde bir ateş olmuş. Hızır'ı bulalım demişler. Derdimizi anlatalım. Bu fakirlikten kurtulalım. Derdimize derman olur. Bize ancak o yardım eder demişler. Ve yollara düşmüşler. Günlerce, haftalarca, aylarca yürümüşler. Aramakla bulunmazmış ama onların niyeti buymuş. Gözüyle gördüğü zaman değil, inandığı zaman görmeye başlarmış insan. Hızır'ı ararken karşılarına bir adam çıkmış. Biraz sohbet ettikten sonra adam sormuş. Neden düştünüz yollara? Biz Hızır'ı arıyoruz demiş içlerinden birisi. Peki ne yapacaksınız Hızır'ı demiş adam. Bir diğeri bizim muratlarımız var. Onları isteyeceğiz demişler Hızır'dan. Bunu duyan adam peki o zaman söyleyin Hızır benim demiş. Önce inanmamış üç arkadaş. Sonra içlerinden biri peki ya bu adam gerçekten Hızır'sa gelin söyleyelim isteklerimizi demiş ve arkadaşlarını ikna etmiş. Muratlarını söylemişler. Hızır birinci adama sormuş. Ne istiyorsun? Birinci adam alim olmak istiyorum demiş. Peki demiş Hızır, alim olduğunda öğrenciler yetiştirecek misin diye sorunca adam söz vermiş. Ondan sonra Hızır devam etmiş. İlim bir lütuftur kıymet bilene. İlmini açmalısın kapına her gelene demiş. Ve adama üç yaprak vermiş. Bunları al sen. Çok iyi bir bilge ve alim olacaksın demiş. Sıra ikinci adama gelmiş. Hızır sormuş. Sen ne istiyorsun? Adam ben, ben zengin olmak istiyorum demiş. Peki demiş Hızır. Zengin olduğunda fakirlere yardım edecek misin? Aşını onlarla paylaşacak mısın?
Adam Hızır'a söz vermiş. Söz veriyorum, her şeyimi paylaşacağım demiş. Bunun üzerine Hızır, zenginlik gönüldedir. Paylaşınca çoğalır, vermeyince fakire sana bundan ne hayır demiş ve adama bir altın vermiş. Üçüncü adama sormuş bu sefer Hızır. Sen ne istiyorsun? Üçüncü adam, benim ailem yok. İsterim ki bir ailem olsun. Bir evim olsun. Bacası tütsün, bahçesinde gülleri, içi misafirlerle dolsun demiş. Hızır bunun üzerine adama şöyle karşılık vermiş. Sevgidir bir evi yuva yapan. Huzursuz evde kıyamet kopar demiş ve memleketinde terzi bir kadın var. Geçimini terzilik yaparak sağlıyor. Onunla evleneceksin demiş. Üç arkadaş az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Bir de arkalarına dönüp bakmışlar ki bir arpa boyu yol gitmişler. Üç yaprağı alan adam ismi cihanda duyulan bir alim olmuş. Altını adam öyle zengin olmuş ki parasının hesabını kendi bile bilememiş. Aile isteyen adam o terzi kadınla evlenmiş. Evlerindeki huzur ve neşe yokmuş başka kimselerde. Aradan yıllar geçmiş. Hızır merak etmiş. Acaba ne yapıyorlar bu adamlar? Verdikleri sözleri tutuyorlar mı diye ilk önce alimin yanına gitmiş. Kılığını değiştirmiş. Talebe kılığına girmiş. Varmış alimin yanına. Ben ilim öğrenmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz demiş. Alim, ben sana hocalar tutayım. Onlardan al ilmini demiş. Talebe, hayır, hayır ben sizden almak istiyorum deyince alim sinirlenmiş. Öfkeyle al bu üç yaprağı, ben bu üç yaprakla alim oldum demiş. Bunları alırsan sen de alim olursun demiş, bağırmış ve huzurundan kovmuş. Bunun üzerine Hızır adamın verdiği sözü unuttuğu için ondan alimliği almış. Adam o eski cahil haline geri dönmüş. Bu sefer zengin olan adamın yanına gitmiş. Dilenci kılığına girip birazcık para istemiş. Adam dilenciye hiç inanmamış ve pencereden bir altın fırlatmış. Hızır o altını alıp oradan uzaklaşmış ama malını muhtaçla paylaşacağını söyleyen zengin adamdan da zenginliğini almış. Zengin adamın evinde o gece öyle büyük bir yangın çıkmış ki bütün her şeyini kaybetmiş ve eski fakir haline geri dönmüş. Sonra terzi kadınla evlenen üçüncü adamın yanına gitmiş. Kılık değiştirerek ondan yemek ve kıyafet istemiş.
Kadın ve kocası hizmette kusur etmemişler. Tanrı misafirine her istediğini yerine getirmişler. Karnını doyurmuşlar, ona yatacak yer vermişler. Bunun üzerine Hızır zenginliği ve alimliği onlara vermiş ve oradan uzaklaşmış. Derler ki, ilim de, zenginlik de, huzur da onun kıymetini bilenlerin elinde sonsuza dek yaşar. Paylaştıkça çoğalırmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyenlere, biri de gönlü zengin olanlara.